Fəda Xan, təşəkkür edirik, təşəkkür edirik. Məşhur bir mahnı idi bu, məncə vaxtilə. Lən Qlediqan, şey İbrahim tatlı səs məncə vaxtilə oxunmuşdu. Türkiyədə çox məşhur bir. Fədayə Xanım və Mənzurə Musayev arasında da yarış davam edir. Demək ki, bu yarışmada irəlidə olan Fədayə, Fədayə laçın. Amma Ama yarış devam edir çünkü programın sonuna vaktimiz var. Programın sonunda SMS'lere dur dediğimiz zaman ya Elvin ya da Aras programı terk edecekler. Fezaiye laçın ve menzule Musayev arasında sadece galip ve meğlube ilan edecek. Bu da önemli ama onlar proyektin konakları. Müzifler heyeti ve proyektin konakları değişilmez. İştirakçılar bu akşam proyekti devam edecek ya etmeyecek. Gerginlik burada. Heyecan burada. O yüzden de büyük taktik ve stratejiyasını araz bütün Azerbaycan'a artık bir neçeyi de kelan edilir. Bugün her şey göz önünde olacak. Bu taktik ve strateji var. Yoksa bu sadece bir görüntü değil. Elvin ise indi. SMS neticesine göre ben buradan gördüğüme göre ileride. Ha, Fedayna Menzura'nın e, indi SMS sahne nümayiş ettirirler. Lütfen ben indi rejistörlerden rica edeceğim. Elvin ve Araz hakkında a, arasında olan yarışmanın Elvin, Elvin ve Araz yarışmasının SMS neticelerini bize söylesinler. Ekrana getirsinler. Çünkü bu anda Gava İrel'de olan Elvin. algış gelsin ben dediğim kimi Elvin. <laughs> Araz'ın taktik ve stratejisine hele de çok düzgün cevap vermekte. Bütün bunlar bütün bunlar, bütün bunlar müşahid etapında, Mezur lütfen sizi davet edeyim. etapında, bütün bunlar bir diğer içinde değişilebilir. Araz ve Elvin arasında SMS sayesinde çok az fark var. Bu fark ise bir